Sargun! Osman'a öfken bastığın toprağı bile yakar. Ama zincir vurulmuş öfkenin ne faydası var?
Seni o zincirle boğarım İlbay. Ne istersin?
Osman'ın kaybolan umutları inançla şahlanır. Esenbike hata yapar. Şimdi saldırıp o sevinçlerini yok etme zamanı.
Osman. Osman bu gece kanında boğulacak.
Ya Esenbike?
Savaşın inancı olmaz İlbay. Gerekirse hasımlarımın bir adını kanla alırım. Ama onlara sevinç yaşatmam.
Sargun! Bırak ben de geleyim. Osman'ı iyi bilirim.
Hı. Bilirim. Osman'ı elinden kaçırmakta mahirsin. Ama işime yararsın. Hazırlan.
İlbay ne yapacak?
Osman'ı bu gece öldüreceğiz.